Merhabalar yükselen balıklar, kanalıma hoş geldiniz. E, Merkür Retrosu'nun sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. on iki Ocak yirmi altı Ocak tarihleri arasında Merkür ilk önce on ikinci evinizde, e, yirmi altı Ocak sonrası ise on birinci evinizde retrosuna, retrosuna başlıyor. E, bu anlamda on ikinci evde gerçekleşen bir retro, belki de bu retro hareketinin en çok zorlanan burçlarından bir tanesi siz olacaksınız. Çünkü gizli gizli saklı işli olayların, böyle kontrol dışı olayların çokça hayatınızda olduğunu ve sizi sınadığını hissedebilirsiniz. E, gizli düşmanlarınızla ilgili gündemler tetiklenebilir. Gene kapalı alanlar içerisinde kalmak ve bunun izole yaşamakla ilgili bir gündemin hayatınıza girmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Ve kontrol edemediğiniz süreçlerle sınanabilirsiniz. on ikinci ev bu anlamda retroları gerçekten zorlayıcı oluyor. Birebir ben de yaşadığım için biliyorum. Bu anlamda da size kolaylıklar diliyorum. Ama yirmi altı Ocak'tan sonra on birinci evinize girecek. Artık sosyal gruplarla ilgili gerilimler, sosyal gruplarınızla ilgili iletişim problemleri, arkadaşlarınızla bir türlü anlaşamama, sosyal gruplarla bir e, grup halinde iletişime geçememe gibi bir durum söz konusu olabilir. E, Ya da eskiden kazandığınız dostlukların tekrar hayatınıza girmesi ve iletişim kaynaklarının tetiklenmesi söz konusu olabilir. E, Bu kariyerden kazandığınız paralarla alakalı da bir geri dönütü beraberinde getireceği gibi kariyerden kazandığınız paralara da gecikmelere de neden olabilir. Bu iki, iki türlü çalışan bir e, opsiyon gibi düşünün olayı. E, ha, uzun metrajlı böyle geçmişten getirdiğiniz hayat hedeflerinin e, tekrar gündeme gelmesi ve tekrar başlatmakla alakalı bir süreci de beraberinde getirebilir. E, ama özellikle arkadaşlarınıza, sosyal çevrenize dikkat etmenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Evet yükselen balıklar, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu retronun hepimize ve sizlere en iyi şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.